Eğer elektrikli bir arabanız varsa Google Maps'te tüm şarj istasyonlarını görüp ona göre rota oluşturabiliriz. Hemen anlatıyorum. Telefonumuzdan Google Maps'i açıyoruz. Sağ üst taraftan profil resmimize tıklayıp hemen aşağıdan ayarlar diyoruz. Yukarıda araçlarınız olan bölümü seçiyoruz ve burada motor tipini elektrikli seçiyoruz. Hemen altında fişler ve adaptörler bölümüne bastığımızda buradan adaptörünüzün tipini seçiyorsunuz. Şimdi ben göstermek amaçlı hepsini seçili bırakacağım. Geri diyoruz. Tekrar Google Maps'in ana sayfasına geldik. Üst taraftan burayı kaydırıyoruz. Daha fazla diyoruz. Hemen burada şarj istasyonları var. Buna bastığımızda yakınımızdaki tüm şarj istasyonlarını bu şekilde görebiliyoruz. Hatta eğer isterseniz uzun yola çıkarken, örnek veriyorum Bodrum'a gitmek istediğimizi düşünelim. Bodrum yazıyoruz. Gitmek istediğimiz yeri Bodrum olarak seçtikten sonra hemen aşağıdan durak ekle diyoruz. Ve bakın burada aşağıda şarj istasyonları diye bölüm çıktı. Buna bastığımızda yolumuzun üzerindeki tüm şarj istasyonlarını bu şekilde bize listeliyor. Buradan da kilometremize göre şarj istasyonunu seçebilir ve durak noktası olarak rotamıza ekleyebiliriz. Daha fazlası için ne yapman gerektiğini biliyorsun.